Merhabalar, bugün haşhaşlı bükme ile karşınızdayım. İlk önce hamurumuzun malzeme listesini sayalım. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ ve üç yemek kaşığını e, ilk önce bir kabımıza alıyoruz. Üstüne yarımdan biraz fazla yaş mayamı koyup iyice eritiyorum. Daha sonra bir kiloya yakın unumu yavaş yavaş ekliyorum. Üzerine de bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu koyuyorum. Bunu bir güzel hamur haline getiriyorum. Daha sonra hamurumuz, e, gördüğünüz gibi yumuşak olması gerekiyor. Yani böyle elinizde yapışacak halde olması gerekiyor. Şöyle iki üç, e, yemek kaşığı kadar yağ ile hamurumuzu şöyle bir toparlıyoruz ve yaklaşık bir saate yakın mayalanması için bekliyoruz. Mayalanan hamurumuzu güzelce tekrar elimizi yağlayarak toparlıyoruz ve, e, açacağımız masaya ya da sofraya koyuyoruz. altı tane beze yaptım ben gördüğünüz gibi. Elimi yağlayarak bu bezelerimi kopartıyorum. Daha sonra, e, bir çay bardağı sıvı yağımla, e, bir su bardağı haşhaşımı güzelce eziyorum. Normalde, e, toz şeker koymak isteyen koyabilir. üç dört yemek kaşığı koyabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Çok tatlı sevmiyorum. Zaten hamuru tatlı bir hamur zaten. E, denerseniz, e, siz de göreceksiniz lezzetini. E, daha sonra altı bezeyi ayırdıktan sonra sinime alıyorum. Güzelce açıyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş her katının arasına haşhaş bütün her tarafına gelecek şekilde açıyorum. Böyle yırtılmalar olabilir. Ee, hiç önemli değil. Çünkü, e, biz bunu keseceğimiz için ve rulo yapacağımız için bunlar hiç görünmeyecek. Tek tek açıyorum. İnanın o kadar lezzetli ki. Yani yaparken de çok zevk alacaksınız. Yerken de bu kadar net söylüyorum size. Çünkü denenmiş. Yani hiç haşhaşı sevmeyen kişiler bile yiyebiliyorlar. O kadar söyleyebilirim. Tel tel ayrılan yumuşacık, zevkle yiyebileceğiniz bir hamur işi ve çok kolay oluyor. Yani hiç hamuru açma bilmeyen insan bile çok rahatlıkla yapabilir. Pişince de çok lezzetli oluyor ve çabuk pişiyor. Pofidik pofidik oluyor. Bu arada çok bereketli bir tarif. Ee, benim bir buçuk tepsi çıktı. Ve bu bir buçuk tepsi de bayağı taşım taşım oldu yani. O kadar bereketli. Evet, bütün bezelerimizin aralarına yağlayarak açtık. Böyle elimize bastıra bastıra yaparsak ve bir bıçak yardımıyla ya da hamur kesme kartelasıyla kesebiliriz.
Ben köşelerin iki köşeyi de üst üste koyarak rulo yapmayı tercih ettim. Çünkü oralarda kısa, kısa olduğu için. Ve daha sonra e, her iki kanadını da birleştiriyorum gördüğünüz gibi ve rulo yapıyorum. Tepsinizin boyutuna göre bunu e, inceltip kalınlaştırabilirsiniz. İsterseniz ince severseniz daha kıyır kıyır oluyor. Ama kalın, ben pofidik pofidik istiyorum derseniz daha kalın rulo yapabilirsiniz. Ben çok fazla kalın, ne kalın ne ince yaptım. Öyle tercih ettim. Biraz dinlendirirseniz daha güzel oluyor. Daha çok kabarıyor. Evet, şimdi iki tane yumurta sarımı bir güzel çırptım ve üzerine sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bu arada fırınımızı açmayı unutmayalım. Evet. Bükmelerim pişti. İnanın o kadar yumuşak, kat kat ayrılıyor ve çok lezzetli. Sizin de denemenizi istiyorum. Bakın katları sayılıyor. Yumuşacık, pofidik pofidik oluyor. Yapıp da deneyenlere şimdiden afiyet olsun.